Kapat kızım bacaklarını. Ne kadar ayıp değil mi? Sözde kadın erkek eşit. Bebekken çekip pimi. Hadi oğlum amcalarına göster pipini deyip sapık büyüttünüz böyle binlercesini. Kadınlara uzanan kirli tüm eller kırılsın aksine.
Arkadaşlar selamlar. Öncelikle bu tatsız olaydan kaynaklı bu açıklama videosunu çekecek konuma geldiğim için üzgünüm. Burada her ne kadar sosyal medyada lanse edildiği şekilde söylemedim, konuşmadım desem de o cümle ne yazık ki sizlerin anladığı konuya çıkıyor. Ben de ne yazık ki bunu sizlerin göstermiş olduğu tepkiden sonra fark edip YouTube videomda o söylediğim kısmı kesmiş bulunmaktayım. Amacım herhangi bir şekilde Ceren'e sözlü taciz veya hakaret etmek değildi. Eğer öyle anlaşıldıysa da ki öyle anlaşıldı, bunun için özür dilerim. Kimse günahsız değil, peygamber değil, herkes hata yapabilir. Ben de bir insanım ve hata yaptım. Önemli olan bunu fark edip karşınıza çıkıp özrümü diliyor olmam olduğunu düşünüyorum. Özetle sizden anlayış ve özrümü kabul etmenizi bekliyorum. İyi geceler dilerim.